Selam arkadaşlar, ben Küçük Belgeselci Yavuz ve bugün size videoya geçmeden önce abone olan arkadaşlarımızın adını söyleyeceğim. Arkadaşlarımızın adı Çınar, Tjoker, birisi daha var ama adını bilmiyorum tam olarak. Hatta yoruma bile hiçbir şey yazmamış, o yüzden bir şey söyleyemeyeceğim. Arkadaşlar, bugünkü hayvanımız deniz ineği. Arkadaşlar, deniz ineği otobur bir memeli türüdür. Günümüzde otobur memeli olarak sadece 4 hayvan türü kalmıştır. Denizde yaşamalarına rağmen deniz ineklerinin en yakın akrabası karada yaşayan fillerdir. Bu otobur memeli aynı zamanda denizin 3. büyük memelisidir. Boyları 2,5 metreye, kiloları 1500 kilograma kadar ulaşabilmektedir. Deniz filleri karada yaşamları sürdürmemekle birlikte çok derin sularda yaşayamazlar. Bilmiyorum. Videolarını izledim ama kısaydı. Bizim videomuz uzun olacağı için bir şey yapmadım. Derinden böyle çimleri yiyorlar. Galiba varek. Göremedim tam. Neyse, iki fotoğraf daha var. Hemen videoyu bitireceğiz. Bu ve bu. Ama çok tatlılar. Hadi bay bay. Hepinizi çok seviyorum. Like atın, abone olun. Kanalımız yavaş yavaş gelişiyor. Hepinize çok teşekkür ederim.